Evet, güzel. Kadriye hemen arka arkaya atıyorsun. Evet, at arka arkaya. Devam. Evet, devam. Güzel. Devam. Devam. Geliyor Ömer. Evet. Gönder. Devam. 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 Devam.
Merhaba, ben Kadriye Nurver Yılmaz, yirmi yaşındayım, öğrenciyim. Şu anda üç branşta da sporla ilgileniyorum. Badminton, tekerlekli sandalye, basketbol ve okçuluktayım. Spora yaklaşık on dört on beş yaşlarında başladım.
Ee, ilk olarak başladığın branş hangisiydi?
Tekerlekli sandalye basketbolda başladım ilk önce. Ama bireysel branşlarda şu an daha iyi bir şekilde ilerlediğimi düşünüyorum.
Peki okçulukta Türkiye'de teksin.
Evet.
Ee, Avrupa şampiyonalarında e, Türkiye'yi temsil edeceksin.
İnşallah.
E, ne, neler hissediyorsun? E, bu işin zorlukları var mı tek olmanın?
Yani aslında her spor branşında illaki zorluklar vardır. Benim dediğiniz gibi şu an avantajım tek olmam, rakibimin olmaması benim için daha hızlı bir şekilde ilerlememi sağlayacağını düşünüyorum. Ha, tabii ki yani Avrupa'ya gitmek, milli olmak çok gurur verici bir şey. Yani ülkemi temsil etmeyi çok istiyorum. Hedefim bu. Milli sporcu olup ülkemi temsil etmek istiyorum. İnşallah elimden geleni de yapacağım. Ya kesinlikle özellikle eve kapanan ailesinden dolayı olsun, kendi psikolojik durumundan dolayı olsun eve kapanan çok engelli var. Ya keşke ya daha çok tanınsa engelli branşları, her branş. Yani ben doğru şekilde tanıtılmadığını düşünüyorum engelli branşlarının. O yüzden de birçok engelli evinde oturuyor, başka şeylerle ilgilenemiyor. Keşke çıksalar, tanınsa da çıksalar ve yani o kadar keyifli ki.
Sporun hayatına olumlu bir etkisi oldu mu?
Çok fazla oldu. Yani çevre anlamında olsun, kendi bazı, e, olumsuz yönlerimi diyeyim, törpülememi sağladı. Yani ben spordan önce bir şey denediğimde olmuyorsa ben bırakıyordum onu. Bir daha da yani elime almıyordum. Ama spora başladıktan sonra evet hani bunu törpülemem biraz zor oldu ama zaman içinde daha çok üstüne gittim. Yani yapana kadar, olana kadar üstüne gittim, pes etmedim. Bu yönden açıkçası bana çok faydası oldu sporun.
Ee, Ben kızımla gurur duyuyorum. Ee, Bir etkinlikte, e, meydanda e, bir etkinliğe katıldık. Orada e, basketbolla ilgilenen bir e, e, kişiyle karşılaştık. O oynayabilir misin falan dedi. Biz e, önce garip karşıladık, yani engelli nasıl yapar diye. E, Gittik. İlk, ilk antrenmanda e, başta ilk gün gittiğimiz e, gün başladı ve e, o günden beri devam etti. E, ve benimsedi.
Şu anda da son
Spora başladıktan sonra da davranışları, sosyal hayatı, konuşma şekli, önce içine kapanık, herkesle kolay konuşmayan bir e, insanken daha sonra bu öyle bir açıldı ki yani kendini çok güzel ifade ediyor.
yapısı.
Yani ben benim şu şu anki ifademden çok daha güzel ifade ediyor yani. E, destek vereceğim. E, eve kapanacak bir insan değil. Kapatamam. Mesela ben evde bir gün dışarı çıkmayayım, ben nasıl sıkılıyorsam bu çocuklar ömür boyu eve kapatamazsın ki. Ya kesinlikle çocuklarının e, engel durumuna bakıp da ya bu yapamaz e, mantığını bir kenara bırakmaları gerekiyor. E, bazı engeller var ki, öyle engeller var ki normal insandan çok daha iyisini yapabiliyor. Yeter ki onlara bir fırsat verin. Bir dışarı çıkarın. Yani e, çocuğun e, yürüyemiyor veya göremiyor veya duyamıyor. Ya bundan bir şey olmaz. Çok şey olur. Sen yeter ki engel olma yani. O çocuklar engelleri bir bir aşarlar. Kendi çaplarında aşarlar. Engeli çocuk bu engel kızım engelli ama yani e, ben buna engel olsam ya kızım boş ver ne olacak desem no, neye yarayacak? Bu ev, eve kapanacak. Ondan sonra e, konuş, konuşması bile akıcı benim kızım. Ben çok seviyorum. Öyle güzel konuşuyor ki. Eğer eve kapanmış olsaydı bunu yapamayacaktı.